Şimdi burada baktığımda çok güzel kendiliğinden oluşan sektörler oluştu. Tarım üreticileri burada, sağlık sektörü burada, bilişimci, yazılımcılar, bilişim sektörü burada, turizmciler burada, eğitim sektörü çok fazla var, tasarımcılarımız var ve yeni inovatif fikirler yaratan girişimcilerimiz var. Şimdi baktığımızda elli yedi firma arkadaşlar, emlak sektörünü atlamayalım, gayrimenkul sektörü de burada. Tekrar B iki B'mize hoş geldiniz. Bu üçüncüsü, dördüncüsünü Aralık ilk haftası gibi planlıyoruz. Eğer o e, zamanı yaratabilirsek, o organizasyonu yine kusursuz yapmayı başarabilirsek konaklamalı planlıyoruz. E, Ege ya da Kıbrıs planlıyoruz. Konaklamalı olsun istiyoruz ve oraya uluslararası bütün firmaları davet etmek istiyoruz. Buradan da duyurusunu yapmış ol- olalım. Değerli katılımcılar, sevgili firmalar ve üyelerimiz. Bugün burada aslında iş yapmak için varız. Kahvaltı işin nüansı. Ne kadar çok birbirinizi tanırsanız, ne kadar çok faaliyetlerinizi, hizmetlerinizi, inovatif fikirlerinizi, yapmak istediklerinizi paylaşırsanız bu salonun ve bir ayda harcanan emeğin karşılığını hepimiz almış oluruz. İkinci bölümde e, masalardan kalkalım artık. Böyle yakın herkes temas, göz temasında merhaba desin birbirine. Daha samimi bir ifadeyle hizmetlerini aktarsın, iç pazar oluşturalım, sales marketing yaratalım ve bu salondan AKİK, yani açılımı da kendiliğinden oluşmuş olan Akdeniz İş İnsanları Birliği derken biz açıldık. Ege'de burada. İşte e, Kayseri diyor ki bizde B iki B yapın, bizim ticaret odamızda. E, amacımızdan bir tanesi İngiltere, Almanya, Hollanda ayağını Türkiye ile buluşturmak derken aslında AKİK kendiliğinden aktı gitti. E, bu da bize gösteriyor ki prensipli, organize olmuş, gerçekten samimi ve içten e, yaklaşımlı her şeyin tadı çok lezzetli oluyor. Biz de değil mi o lezzeti hepimiz alıyoruz. Gerek yönetim kurulu üyelerim, e, gerek üyelerimiz, firma üyelerimiz, gerek sürekli katılımcılar, gerek yeni katılımcılar her seferinde bize feedbacklerde şunu söylüyorlar. Evet, ben orada iş yaptım. Burada değil mi birkaç kere gelen de üyelerimiz vardır organizasyonumuza. Muhakkak e, bir e, anlaşma yaptım. Sonrasında bir araya geldik. Bu e, hizmeti, iş alışverişini ilerlettik. Bu çok kıymetli. Yani varmak istediğimiz şey business to business, B iki B'nin gerçek amacı budur. Doktorumuz da bir iş yapıyor.
Gayrimenkul sektörü de bir iş yapıyor. Aslında hepimiz birbirimize iş sales marketingi yapıyoruz. Bunu inkar edemeyiz. Doğru mudur? Doğrudur. Bugün sağlık sektörünün geldiği noktaya baktığımızda ülkemizde Antalya kalbi oldu. Doğru mu? İstanbul'u geçtik şu an. Dolayısıyla hiç çekinmeden, mesleğin altında kendini ezmeden, onun bir iş olduğunu, onun bir eylem olduğunu, onun bir faaliyet olduğunu ve bu faaliyetle hayatımızı idame ettirdiğimiz gerçeğini hep göz önüne koymalıyız ve gittiğimiz her yerde gerçekten işimizi yapmalıyız. Biz işimizi yapmak için iş kadınlarıyız, işimizi yapmak için iş adamlarıyız. Burada olma sebebimize iş yapmak. İnşallah bu salonda elli yedi katılımcı birbiriyle sıkı diyaloglar, iş anlaşmaları, ikinci bölümde face to face yapacağı iş anlaşmalarıyla beraber sonrasında kendi ofisini, kendi şirketini, kendi iş alanına, oteline taşıyacağı işbirliklerinin devamını diliyoruz. Asıl gayemiz business to business'lar böyle olmalıdır. Böyle oldu ise, yani bu salonun yüzde altmışı bunu başardıysa evet B iki B'ler gerçekten performansı yüksek sektör buluşmaları fuarıdır diyebiliriz. Artık ürünleri bir yerlere kamyonlarla taşıyıp Anfaşlarda, expolarda stand almaya hiç gerek yok. Burada biraz sonra göreceksiniz ki minimalist sunumlarla herkes zaten ürünlerinizi bize tattırabilecek. Dolayısıyla B iki B'lerin herkes tarafından, tüm dernekler tarafından yapılmasını arzu ediyoruz. Bizim derneklere e, hep e, şunu söylemiştik. Biz bir dernek olsun diye dernekçiliğe başlamadık. Onlarca, yüzlerce, binlerce dernek var. Biz iş insanıyız. Biz iş yapmak için, güç birliği yapmak için ve bunu uluslararası ölçekte bir yere getirmek için güç birliği yaptık. İş birliği ve güç birliği yaptık. Lütfen kurduğunuz derneklerde bunu yaratamazsanız, içerisinde aldığınız kırk elli üye ile benim elli üyem hiçbir şey ifade etmiyor. Antalya İş İnsanı elli kişi midir? Bir X Y Z derneğinin de elli kişisi hiçbir şey ifade etmiyor. Ama biz bir araya gelirsek elli iş insanı A derneğinde, yüz iş insanı B derneğinde, elli iş insanı C derneğinde bir araya gelirsek iki yüz kişi oluruz. O zaman işimiz çok daha şık, çok daha enerjisi yüksek olur. Bütün derneklere tavsiyemiz buydu. Rol model olmaya çalışıyoruz. Bir sonraki B iki B'de onlarla birlikte de B iki B yapmayı amaçlıyoruz. Ee, sıcak bakıyorlar on yıllık dernekler, yeni kurulmuş dernekler. AKİ'nin asıl gayesi budur. Sosyalleşme zaten hayatımızda hep var. Sosyalleşmek için bir araya gelmiyoruz. İş yapmak için geliyoruz. İnşallah burada da yüksek performanslı işler çıkar. Afiyet olsun. Ee, kahvaltılı yapacağız. Kahvaltımız gün boyu devam ediyor olacak servisimiz.
E, ikinci bölümde lütfen masalara çok e, bağımlı kalmayalım. Kalkalım, bu bölümleri interaktif kullanalım. Arkadaki bistro alanlarını interaktif kullanalım ki e, yan yana samimi bir dille herkes gelebilsin e, ve görüşmeler yapabilsin, anlaşmalar yapabilsin. Bu esnada bizlerden lütfen sunumlarınızda e, ifade ederken çekindiğiniz noktalarda destek alabilirsiniz. Afiyet olsun, iyi fuarlar diliyorum.
Filiz Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.